Hı hı. Ben Ayhan Erkmen, Kars Digor doğumluyum. Kars'ta ikamet ediyorum ve öykü derleme çalışmaları yapıyorum. Avukatım ama avukatlığım yasak olduğu için edebiyatla uğraşıyorum. Topladığım öyküleri kısa video öyküler olarak Amed'te bir ajansla birlikte video öyküler çekiyoruz ve yayınlıyoruz. Onları e, kitap halinde yayınlamak için de çalışmamız devam ediyor. Öykü yaşamın bir parçası. Yani işte ben çocukken e, hep söylerim, elektriği olmayan bir köyde büyüdüm ve e, o köyde e, akşamları köy odalarında toplanıyorduk. Çirokbejler öykülerini anlatıyordu. Dengbejler de stranlarını söylüyorlardı. Meseleler anlatılıyordu. Tarihten bahsediliyordu. Ee, öylelikle öyküye aşinalık başladı bende. Akşam köy odasından eve döndüğümüzde e, odada odaya gelmeyen annem ve kardeşlerime bu sefer ben öyküleri anlatıyordum. Zamanla işte bazen öykünün unuttuğum yerleri olunca ben dolduruyordum. Yahut da içimden geçeni ben öyküye ekliyordum. Yani kahramanın benim istediğim gibi hareket etmesini istediğim anlarda bu sefer ben kahramanı canlandırıyordum. Yeni baştan can veriyordum. Bu çocuklukta kalmadı tabii. Devam etti ve işte sürekli dost muhabbetlerinde anlattığım öyküler bir zaman sonra disipline oldu. Ee, ilgincime giden öykülerden birisi e, Ezidi bir Yusuf'un öyküsünü anlatmıştım. Daha doğrusu üç Yusuf'un öyküsünü anlatmıştım. E, Se Usıv diye. O Yusuflardan birisi Usive Budi'ydi ve bu Usive Budi bin dokuz yüz on sekiz yılında Ezidi asıllıydı. bin dokuz yüz on sekiz yılında bu tarafta kalmıştı. Küçük bir çocuk ailesini yitirmişti. Onun dramını anlattığımda yüz yıl sonra e, ailesiyle, yani kardeşlerinin çocuklarıyla kendi çocuklarının kavuşmasına vesile olmuştuk. Bu benim için mutluluk vesilesi olmuştu. Yine aynı şekilde başka bir Ezidi kadın Şarabro'nun torunlarının dayı tarafını bulmasına vesile olmuştuk. Krasnodar'da oturuyorlardı dayıları.
Evet.
Bizim bir öykümüzde Şarabro'dan bahsederken dinlemişlerdi ve bize ulaştılar. Ailelerin kavuşmasına vesile olduk.